İlkadım T V haber bültenimize hoş geldiniz. iki bin yirmi ikinin nabzını tutan haber analiz ve raporlama sistemi Habermetre en fazla habere konu olan kişileri raporladı. İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş, iki bin yirmi ikinin hakkında en fazla haber yapılan ve en çok okunmaya sahip olan kişileri arasında yer aldı. Hakkında altı bin iki yüz on bir haber kaynağında iki yüz yetmiş bin beş yüz altmış altı adet haber yer alırken iki bin yirmi ikide toplam üç yüz yirmi dört milyon üç yüz otuz bir bin yedi yüz seksen altı ziyaretçiye ulaşıldı. İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş, Türkiye Harp Malulü Gaziler ve Şehit Aileleri Derneği'ni ziyaret etti. Gaziler ve şehit ailelerinin taleplerini dinleyen Başkan Demirtaş, bugün bu topraklarda özgürce yaşıyor ve şanlı bayrağımızı gururla gönderde dalgalandırabiliyorsak bunu aziz şehitlerimize ve kahraman gazilerimize borçluyuz. Sizler bize emanetsiniz. Her zaman başımızın üstünde yeriniz var. Gücümüz neye yeterse yapmaya hazırız dedi. İlkadım Belediyesi Kadın Koordinasyon Merkezi'ne bağlı ekipler soğuk kış günleri sebebiyle zor koşullarda ilçede yaşamlarını sürdüren ihtiyaç sahibi ailelerin evlerine soba ve eşya yardımıyla sıcak bir yuvada yaşam sürdürebilmeleri için destek olmaya devam ediyor. Asarcıklılar Kültür ve Yardımlaşma Derneği Başkanı ve Yönetim Kurulu üyeleri Başkan Necattin Demirtaş'ı makamında ziyaret etti. Gerçekleşen ziyarette İlkadım Belediyesi olarak her zaman sivil toplum kuruluşları, meslek odaları ve derneklerle uyum içerisinde çalıştıklarını ve projeler ürettiklerini dile getiren Başkan Necattin Demirtaş, ziyaretten duyduğu memnuniyeti ifade etti. İlkadım Belediyesi Şehit Eren Bülbül ve tüm şehitlerimiz için Acem Tekkesi'nde şehitlere saygı ve anma programı düzenledi. Düzenlenen programda şiirler, ağıtlar ve destanlar okundu. Haftanın haberleriyle sizlerleydik. Bir sonraki hafta görüşmek ümidiyle hoşça kalın.